Ses bir iki üç deneme. Ses. Sesim inşallah iyi çıkıyordur sevgili dostlar. Nasılsınız? Evet, bugün gündüz video çekiyorum. Ee, çünkü işten kovuldum. Çıkartıldım daha doğrusu. Ee, gerekçe olarak da küçülmeye gittiğini söyledi, gidildiğini söylediler ve beni işsiz bıraktılar. Yapacak bir şey yok. Ee, varsa iş teklifiniz, böyle fazla para vereceğiniz, açığım teklifleri. Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ee, şimdi bugün güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Normal daha önce bu videoyu çekmiştim fakat e, şeyde bir sıkıntı oldu. Ses kısmında. <clears throat> Sonra yenileme kararı aldım. Güzel bir video, genel kültür. Böyle insan vücudu hakkında, e, işleyişi hakkında böyle bizi korkutacak e, şeyler öğrenmek istiyorsanız bu video tam size göre. Hazırsanız başlıyoruz.
Motherfucking rolling, rolling in the deep. Ceyhun bir şeytan, rolling in the deep. Kolların cehennemse yatarım hapis babe. Gözlerin çifte şansım, hayatım bahis. Yusuf Yusuf,
أهلا وسهلا.
Yusuf Yusuf,
تعال عليه ارخب عليه.
Yusuf Yusuf,
أهلا وسهلا.
Yusuf.
Evet, girişte de bahsettiğim gibi arkadaşlar, insan vücudu gerçekten çok komplike, çok e, şaşırtıcı ve çok işlevsel. E, fakat e, bilmediğimiz bazı korkunç e, gerçekleri de var, yanları da var. Evet, bir işleyiş var ama bazen bu işleyiş e, bizi korkutacak derecelere çıkabiliyor. Nedir bunlar diye soracak olursanız ben madde madde sıraladım. Bunlardan iki tanesi benim şahsi e, size e, söylemek istediğim genel kültür bilgileri ve her zaman işinize yarayacak bilgiler. E, sağda solda kullanabilirsiniz. Bunlardan ilki şu arkadaşlar, yanağın içindeki doku ile rektumundaki doku aynıdır. Yani sizin yemek yerken e, işte dişlerinizde mekanik işlemi gerçekleştirdiğiniz e, o dokunuzun o emilimini gerçekleştirdiği yapıyla e, kalın bağırsağın en son noktası çıkış noktasındaki dokunun aynı olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten hem yemek <laughs> hem giriş ve hem çıkış dokularımız aynı arkadaşlar. E, şaşırtıcı ama aynı. İki, e, beyin hayatta kalmak için ne gerekiyorsa yapar. Eğer seni bayıltması gerekiyorsa güvenliğin için seni bayıltır. Bu beynin kendini koruma mekanizmasıdır arkadaşlar. Çünkü beynin tek bir amacı var: sizi hayatta tutmak. Siz hayatta kalmazsanız ölür. E, bununla ilgili şöyle bir e, durum da var. Fark duymuşsunuzdur. E, mesela bayıltır diyor ya, e, aynı zamanda midenizi de bulandırır. Mesela bir yolculuktasınız, otobüstesiniz, arabadasınız ve bir noktaya odaklandınız. İşte telefona baktınız, bir işte Kitap okuyordunuz. Ee, bir süre sonra mideniz bulanmaya başlar. Bu genel kültür önemli bir genel kültür. Sebebi şudur arkadaşlar. Ee, ezan okunuyor. Azallah. Ee, sebebi şudur arkadaşlar. Çünkü e, gözünüz görüyor, beyniniz işliyor ve diyor ki biz şu an sabit bir ortamdayız. E, gitmiyoruz ve bir şeye odaklandık. E, ama diğer taraftan denge taşlarınız diyor ki hareket ediyoruz, e, sallanıyoruz, e, biz yürüyoruz o zaman, e, hareket ediyoruz. Beyin bu sefer diyor ki aha yandık arkadaşlar. Biz zehirlendik, acil mide bulantısı yap, midendekileri dışarı at ki kurtulalım. Bu da beynin kendini koruma mekanizmalarından biridir arkadaşlar. Üçüncüsü şu, beynimiz gördüğümüz şeylerin çoğunu süzer ve birçok şeyi de tamamen uydurur. Çoğu zaman yalnızca tahmin yürütür. Bu ne demek? Ee, mesela görüyorsunuz uzakta gördüğünüz bir şey, ee, çok net göremiyorsunuz. Ee, bir hat çizmeniz gerekiyor ve kaba taslak. Bazen orada hiç görmediğiniz şeyleri e, görmüş gibi hissedebiliyorsunuz ya da aklınızda kalmış olabiliyor. Ya da e, ben şunu şurada görmüştüm diyorsunuz. Oysa ki onu orada hiç görmemiştiniz. Böyle de çok defa karşılaşmışsınızdır. Yani bir şeyi oraya koymuşsunuzdur, e, görmüşsünüzdür oraya koyduğunuz ama aslında e, öyle bir şey yoktur. Beyniniz bunu uydurmuştu. Sonrasında da bulamazsınız zaten. Şeytan aldı götürdü, bulamadan getirdi dersiniz. Mevzunun e, gerçeği de bu. Yani beyin evet çok komplike, e, inanılmaz e, depolama kapasitesi var. Siz isteseniz de dolduramazsınız. Ama bazen gereksiz bilgileri e, temizleyerek kendi... Evet, nerede kalmıştık? Ezan bitti. Ee, şimdi şöyle arkadaşlar, plasebo etkisinin var olması. Plasebo dediğimiz şey, e, beynin vücudu iyileştirme yetisine sahip olduğunu gösteren bir durum. E, bu durum hala tam olarak anlamlı e, açıklanamamış durumda. E, bilim insanları bu yetinin nasıl çalıştığını ve nasıl daha geliştirilip geliştirilemeyeceği konusunda e, çalışmalarına devam ediyor. Plasebo etkisi, bayıldığım bir konu. E, nedir plasebo etkisi? <clears throat> Şimdi şöyle arkadaşlar. Plasebo vücudun kendi kendini kandırma mekanizmasıdır. Yani sen iyileşebilirsin. Bak senin yetiş, e, iyileşme kabiliyetin var şeklinde e, vücut beyne talimat verir. Bunu nasıl görürüz? Mesela yaşlılara e, jelibon verirsiniz. Dersiniz ki bu hap çok iyi. İşte baş ağrısını kesecek, ayak ağrını kesecek, işte romatizmal ağrını kesecek, bel ağrını kesecek dersiniz. Lütfen deneyin. E, jelibonlar var ya böyle, verin ondan. Ve fark edeceksiniz ki torunum benim rahatsızlıklarım geçti. İşte torunum benim e, hiçbir şeyim kalmadı şeklinde size söyleyecektir. Bu duruma plasebo denir arkadaşlar. Plasebo e, deneysel çalışmalarda da çok yoğun şekilde kullanılır. E, mesela siz bir e, ürün deneyeceksiniz, birden fazla ürün deney, içerik deneyeceksiniz. E, bir plasebo koyarsınız, yani sıfır <clears throat> farkı görebilmeniz için. E, bir e, normal ilaç, bir ikinci ilaç, bir işte bir ile ikinci ilacın karışımı dört e, grup oluşturursunuz. Her grupta on kişi olur. Siz plaseboya e, normal atıyorum ilaç değil, leblebi tozu verirsiniz. E, ve dersiniz ki evet bu bir işe yaramayacak arkadaşlar. Buradan <laughs> işe yaranan, yani biri işe yarıyor diyorsa yalan söylüyordur, plasebo etkisidir deyip iş ilacı, diğer ilaçları kullanabiliyorsunuz. Plasebo değerlidir, severiz. E, birçok zaman işe yarayabilir. E, eğer uzun süre baş aşağı gösteren bir gözlük takarsan beynin buna adapte olur ve sen yine düzgün görmeye başlarsın. Devam edersin. E, fakat o gözlüğü çıkarttığında bir süre ters görürsün. Sonrasında e, yine gözün düzelecektir. Bu tamamen beynin olaya adapte olma şartı. Yani şunu söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Sizin gördüğünüz şeyler aslında tamamen beyninizin işlediği şeyler. Yani şu an kameranın karşısında beni görüyorsunuz. Arkamda bir önlük var. Kitaplar var. Bu sizin beyninizin e, size bu şekilde gösteriş tarzı. Yani renk körlüğü, körlüğü diye bir hastalık var maalesef ve belli renkleri göremiyorlar. Siz renk körü birine bu videoyu izlettiğinizde belki de arkadaki beyaz rengi göremeyecek ya da arkadaki mavi, yeşil rengi göremeyecek ve farklı bir renk söyleyecek. O yüzden sizin gözünüzün gördüğü şey ve beyninizin nasıl işlediğiyle alakalı. Ee, siz bugün e, <clears throat> aynı şey gibi bu. E, ne derler? Farklı bir şey gibi değil. Sildim burayı. Normalde lazerle dövme sildirdiğinizde arkadaşlar mürekkep solmaz. Ee, bu idrar yoluyla dışarı atılır. Yani normalde şudur. Siz lazerle o dokuyu parçalarsınız. Vücudun bağışıklık sistemi mürekkep pigmentlerini parçalayarak kan dolaşımına sokar ve bu pigmentler böbreklerden süzülerek idrar yoluyla atılır. Yani sizin lazerle ben e, dövme sildiriyorum dediğiniz olay aslında itrah yoluyla işemenizdir arkadaşlar. E, gerçekten burada bağışıklık sistemimiz çok iyi çalışıyor. E, güneş yanığından hissettiğin acı cilt hücrelerinin mutasyona uğrayıp kansere dönüşmemek için kendini yok etmesinden kaynaklıdır. Normalde cilt e, her zaman, vücut her zaman kendini koruma e, güdüsünde olduğu için arkadaşlar siz bronzlaştığınızda cildiniz şunu söyler. Arkadaşlar ultraviyole ışık alıyoruz. D N A yapımız bozuluyor. Acilen e, pigment yapınızı değiştirin. E, renk koyulaştırın. Olabildiğince üst kattan alt katmanlara ultraviyole zararlı ışıklar girmesin ve D N A yapımızı bozmasın. Aslında bronzlaşma dediğimiz olay vücudun kendi kendini koruma mekanizmasıdır arkadaşlar. Yani siz e, aslında e, güneşlendiğinizde, solaryuma girdiğinizde vücudunuzu strese sokuyorsunuz e, ve bu sayede bronzlaşmış oluyorsunuz. Ya da bronzlaştırıcı kremler kullandığınızda aslında siz D N A yapınızı bozuyorsunuz. E, oradaki e, renk pigmentleri e, Koyu renk haline alarak alt tabakaya gelen ışığın kırılmasına, geçmemesine yardımcı oluyor. Bu yine vücudun kendini koruma mekanizmasıyla alakalı. Yine e, aslında <clears throat> zararlı bir şey e, ama vücudumuz bunu korumak için yapıyor. Ölürken duyma kaybolan son duyudur arkadaşlar. Allah korusun e, bir yangında ya da savaşta ölürseniz duyacağınız son şey etrafınızdaki çığlıklar ve kaos olabilir. Ee, evrimsel süreçte de biliyorsunuz e, duyma e, her zaman insanda, hayvanlarda ön planda olmuştur. Yani görme evet bazı hayvanlarda, özellikle uçan hayvanlarda e, ya da hızlı koşma birçok farklı e, yetenek gelişmiştir ama duyma genelde tüm e, memeli türlerinde e, önemli ve hassas konudur. E, vücut hala son anında bile olsa dışarıdan gelecek tehditlere karşı savunma yapabilmek için duyma yetisini en sona bırakıyor. Kötü ama gerçek. Kendi bedenin ee, sana karşı alerji geliştirebilir. Bu çok e, olağan bir durum. Hatta bununla ilgili bir hastalık var. E, sedef hastalığı diye tahmin ediyorum ya da Behçet hastalığı da olabilir. E, Türk bilim insanımız Necati Behçet sanırım. Özür diliyorum. Lütfen düzeltin yanlış biliyorsam. E, Necati Behçet diye hatırlıyorum ben ama kendisi Behçet hastalığını bulan ve tıp literatürüne kazandıran kişidir. Türk bilim insanı. Kendisiyle gurur duyuyoruz. Arkadaşlar immünoloji, bağışıklık sistemi insan vücudunun <clears throat> antivirüs programıdır. Yani bir bilgisayara siz antivirüs programı kurduğunuzda o bilgisayara virüs girdiğinde antivirüs programı hemen gidip o virüsün kodlarını bozarak stabil, yani zararlı hale getiriyor. Tamamen ortadan kaldırmıyor, zararsız hale getiriyor. İmmünoloji, bağışıklık sistemimiz de bu şekilde çalışır arkadaşlar. Sizin vücudunuza dışarıdan içeri bir tehdit girerse vücudunuzdaki bağışıklık sistemleri bunu algılayarak e, onu yok eder. Bazen insanın kendi, kendi vücudundaki yapıları tanıyamaması, e, tanıyamaz yani her kilit, her anahtarı açacak diye bir kural yok. Bazen tanıyamaz ve işte atıyorum kabuk kabuk dökülmeler görürsünüz yüzünde, cildinde, saçında böyle bölgesel. Orada işte bildiğiniz sizin e, savunma sisteminiz sizin vücudunuza karşı e, ateş açmıştır ve o bölgeyi öldürmek istiyordur. Bu yüzden böyle bir hastalık e, ortaya çıkmıştır. Uzvu kesilen birinin kesilen uzvunda ağrı hissetmesi mümkündür. Çünkü beyne sinyal taşıyan sinirler hala aktiftir ve bu nedenle o bölgeden gelen hisler varmış gibi algılanır. Allah korusun. Yani sizin bir uzvunuz gittiğinde kesilen o bölge Ye bir şey yaptığınızda, e, atıyorum vurdunuz ya da bir şey oldu. Kopmuş yani artık, Allah korusun. Herhangi bir durum olduğunda ya düştüğünde, iğne batırıldığında siz onu acı olarak hissedebiliyorsunuz. İnanılmaz bir durum. Gerçekten inanılmaz bir durum. Ee, söylenene göre bağışıklık sisteminin gözlerinizden haberi yokmuş arkadaşlar. Yani sizin bağışıklık sisteminiz gözlerinizi tanımıyor. Eğer bir gün bunu fark ederse gözlerinizi bir tehdit olarak algılayacak ve onları yok etmeye çalışacak ve seni kör edecek. Ee, umarım böyle bir şey olmaz. Aslında araştırılması lazım. Körlüğün sebeplerinden biri de bağışıklık sistemi olabilir mi diye. Elektriksel döngünün tam belli bir anında göğsüne darbe alırsan kalbini durdurabilirsin. Arkadaşlar, e, kalp bir elektrik sinyalleriyle, kalp elektrik sinyalleriyle e, kan pompalayan bir organdır. A, neyler vardı? Ar, arte, an, an, antrioventriküler e, nodüllerdi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. E, pulslar vardı. Tak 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 tak, yani kan boşalıyor, basıyor. Kan boşalıyor, basıyor. Ve bu bir elektrik sinyaldir. Bu elektrik sinyali vücudun tüm genelinden bağ- bağımsızdır. Zaten siz kalp kasını ayırırsınız. Düz kas, çizgi, çizgili kas ve kalp kası çok ayrıdır. Kalp kasının özelliği hem çizgili hem de düz kas barınmasıdır. Hem çizgili kas gibi güçlü hem düz kas gibi yorulmadan e, devamlı e, kan pompalar ve normal sizin vücut iletinizden, yani sonuçta sinirler arası bir elektrik sinyali olmak zorunda. Çok düşük e, voltajda olsa bile e, burada herhangi bir durum olduğunda kalp de bundan etkileyecek, etkilenecektir. Bu durumun gerçekleşmemesi için kalbin kendine ait bir e, jeneratörü vardır arkadaşlar. Eğer siz o düzene denk getirirseniz kalbinizi durdurabilirsiniz. Zaten e, durduğunda da şey veriyorlar. Hmm, elektroşok cihazıyla elektrik verdiklerini görürsünüz. Amacı oradaki elektriksel iletiyi e, hareket ettirmek. E, gördüğünüz gibi gayet etkili. E, insan vücudu derya deniz. E, burada söylemediğim, unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Benim eklemek istediğim iki tane durum vardı. Ben bunlardan bahsettim mi? Videoda hatırlamıyorum. Biraz kafamda dalgın. Neden böyle oldu anlamadım. İşten kovulduğum için herhalde. Ee, ne dedik? Yanağın içi dedik. Beyin hayatta kalmak için ne gerekiyorsa. Evet, araba örneğini vermiştim arkadaşlar size. Ee, heh. Şimdi beyniniz gerçekten mükemmel işliyor. Ben beyine bayılıyorum abi. Mükemmel bir organ. Mü- mükemmel. Ee, şimdi hayatın film şeridi gibi gözümün önünden geçti lafını birçok kere duymuşsunuz. Dizilerde, filmlerde, yabancı dizilerde. Ee, bu gerçek bir durum arkadaşlar. Şimdi şöyle.
Beyniniz sizi hayatta tutmaya odaklanmış bir organ. Ciddi bir kan kaybı, bilinç kaybı, artık uzuv kopmuştur, organlar dağılmıştır, ıvır zıvır kötü bir durumdasınız. Beyniniz son kozunu oynar ve size der ki, bak sen bunları bunları yaptın, bak işte çoluğunla çocuğunla şöyle mutlusun, şöyle evliliğin oldu, şöyle güzel yerlere geçti, şöyle eğlencelerin oldu, bak bunları bunları yapacaksın, şunları şunları yapacaksın diye bir anı şeklinde sana gösterir. Gerçekten gösterir. Ve der ki daha yapacak işimiz var, lütfen pes etme. Amacı seni harekete geçirmektir. Ayağa kaldırmak. Pes etme, ölme ki devam edelim. Bu yüzden işte bu halde olup iyileşen insanlar şunu söyler. Hayatım film şeridi gibi gözümün önünden geçti. Evet, çünkü beynin senin e, hareket etmeni, beynin senin yaşamanı istedi. O yüzden arkadaşlar hayatımızda her zaman olumsuzluklar olabilir. Görüyorsunuz günümüzün Türkiye'sinde yangın yeri, yıllardır anlatıyorum zaten. Ee, yine durmadan pes etmeden yürüyeceğiz. Yine durmadan pes etmeden yürüyeceğiz. Ee, biz biliyorsunuz ki bu ülkeyi seviyoruz. Atatürkçü gençleriz ve durmadan devam edip yürüyeceğiz. Bugün on Kasım, günlerden on Kasım, e, atamızın ölüm yıl dönümü. E, nur içinde yatsın, mekanı cennet olsun. E, İyi ki vardı, hep var olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizi seviyorum. E, iş teklifleriniz varsa yorumlar kısmına belirtin. Görüşürüz.